Ya ne var bir yarım saat arabayı yıkattırdıysak ne oldu yani?
Lan damat, araban kadar başına taş düşsün. Senin yüzünden kızın kanı çekildi suratında hastane kapısında beklerken.
Hiç kendini yorma baba. Bünyamin algılamaz. Takıldı mı takılı plak gibi böyle konuşup durur.
Nurten rica edeceğim babanın yanında benimle böyle yüksek sesle konuşma.
Sen de adamı o da konuşturma.
Kız ne biçim laf o? Adamlı adamı laf ediyor artık.
Kesin lan cavırtıya.
Baba ne diyor ama ya?
Ya bu kız istifra üstüne istifra etmiş. Mideleri yıkanmış. E şimdi sen de yani gitsin bu eve yatsın ölsün demiyorsun da kalkmışsın arabayı yıkatmışsın ya.
İşin yoksa Muğla'dan köye git, köyden Muğla'ya gel. Muğla'dan tekrar git, arabayı yıkat, geri dön. Oh ya!
Kes lan!
Yani bu arabada su yakmıyor ki yani, günah yani.
Ya sus bir sus ya. Ya hem suçlusun hem güçlü olmaya çalışıyorsun.
Kız yeter artık, konuşturma.
Yavaş lan!
Lan!
Eriş!
Abo!
Anam dalım gitti, dalım, dalım.
Nasıl dalım gitti lan? Vay başıma gelenler.
Kız o dalım değil kız, bu dalım gitti manyak.
Kesin lan kesin. Şu emniyet kemerini taktıraydın bak böyle olmayacaktı. İyi misiniz lan? Heh, inin bakayım inin.
Araba gitti ya. Lan. Araba vallahi gitti ya.
Oş. İyiyiz iyiyiz.
Ya Sultan Ana sen ne yapıyorsun ya? Babayın tarlasında mı gözük öldürüyordun hepimizi vallahi ya.
Şaşkın damat, iyi mi sen?
Çok iyiyim. Ben de bir araba gitti, pert oldu araba ya. Aman be.
Hayırdır, ne oldu? Geçmiş olsun Yusuf'a.
Sağ ol lan.
Yusuf emmi kaza yapmışsınız.
He, acık kaza ediverdik lan.
Ya ne acı kaza yaptık. Metrelerce uçtuk ya şarampole. Ölüyorduk vallahi ya.
Sen mi yaptın lan?
He ya.
Sultan Ana, neredesin sen? Her yerde seni arayıp dururuz.
Torunumu görmeye İstanbul'a gidiyorum. Kocacığım.
Gene kocacığım diye kafa gitti. Normal davranıver.
Ya sen kocanın izni olmadan neden böyle işlere kalkışıp durun? Torunun seni evde bekleyip duruyor.
Deme lan.
He?
He vallahi kız perişan oldu. Sen kaybolunca korktu kız korktu. Hadi gel.
Abo! Beni hemen eve götürüver kocacığım.
He, gel ben seni bırakıverem gel. Hadi siz de atlayıverin kasaya hep birlikte gidelim.
Hadi bakalım yürü.
Lan bir dakika araba ne olacak? Kaldı burada araba.
Bünyamin, Güven. Onları bırakıvereceksin sonra alacağız seni.
Oğlum güveniyorum da Niyazi unutmayın gözünü seveyim ya.
Lan Bünyamin başlayacağım seni şimdi arabandan ha.
Baba arabayla kaldık burada ya.
Ay ay.
Ne oldu kız?
Ay ayağım. Ay ayağın incini vermiş kazada. Aa! Ay gir koluma gir gir üstüne basma.
Çok acıyor mu?
Ay, yok az acıyor.
Gel bakayım gel.
Yok yok çok acıyordur hindi. Anlamıyordur o sıcağı sıcağına. Ay kıyamam. Yürü yürü.
Hadi bakayım. Kaydirin kasaya.
Geçin öyle.
Gel gel gel.
Yavaş yavaş.
Yardım edin.
Bana bak. Kız Cemal'in numarası vardır. Arada ver bakayım sen bana.
Hadi,
Hadi.